Evet, bu bölüme nasıl başlasak? Pazartesi Eicma için yola çıkacağız. Sonra ne yapacağız? Uçağa bineceğiz. İtalya'ya gideceğiz. Milano'da Eicma fuarına e, sanırım salı günü giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüze hoş geldiniz diyorum. Bu bölümde size göreceğimiz kimi motorlardan örnekler göstereceğim ve yeniliklerden bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi Eicma her sene düzenlenen ve İtalyanların çok büyük bir şov haline getirdikleri bir fuar. Yaklaşık beş yüz beş yüz elli bin kişi geziyor üç dört günde ve görmediğiniz kadar büyük bir kalabalık, görmediğiniz kadar fazla motosikleti ve motosiklet ürünlerini bir arada görebiliyorsunuz. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Beraberce yeni modelleri inceleyelim. Evet, normalde sizlere böyle sahnelerden pek seslenmiyorum ama bu sefer bu yenilikleri sıralamak için böyle bir setup kurdum. Kaskım, işte motorum ve iPad'imle beraber e, sizlere yeni modelleri göstermeye hazırım. Şimdi marka marka gideceğim. Tabi arada atladığım kimi markalar olabilir ama küçük bir sohbet tadında olsun istiyorum. Öncelikle A ile başlayacağım. Aprilia. Aprilia'da neler var bu fuarda, ondan bahsedelim. S R G T dört yüz. Biliyorsunuz Aprilia'nın oldukça sevilen bir modeli var. S R G T iki yüz ve sanırım S R G T yüz yirmi beşi de var onun. Şimdi bu motorlar A D V görünümlü, hani suvucuk diyorlar ya, aslında A D V olmayan ama A D V görünümü veren motorlar var şimdi, scooterlar var. Bunun dört yüzlüğü gelecekmiş. Epeydir makyajlı kasasını gösteriyorlar bir yerlerde, bir takım Alman dergilerinde. Şimdi dört yüzlüğündeki blok nereden alınıyor? Beverly dört yüzden alınıyor. Islak debriyaj var tahminen, onu göreceğiz. Şayet üretim yeri ve tahminen öyle olacak, İtalya olursa e, fiyatlar yine mantıklı yerlerde kalabilir. Biliyorsunuz Uzak Doğu üzerine konulmuş ağır bir vergi yükü var. Japonlar da bunlara dahil. Özellikle motorun menşei Uzak Doğu olursa, hatta motorun yüzde elliden fazlası Uzak Doğu'da üretiliyorsa bir takım yerlere gizlenmiş bir takım vergiler var. Bunlardan bir tanesi işte Uzak Doğu özel gümrük vergisi gibi bir şey var. yüzde otuza çıkartmışlar. Eğer motor iki yüz elli C C'den fazlaysa yüzde otuz yedi Ö T V ödüyorsunuz. Onun üstüne yüzde yirmi K D V biniyor. Arada bir takım gizli saklı gözetim dedikleri bir başka Ö T V kademelendirmesi var. Oralarda da motorun fiyatı yükseliyor. Tabii güncel kurlarla da birleşince böyle balon gibi fiyatlar şişiyor. Neyse ki bu motor İtalyan üretimi olursa kolaylıkla motora ulaşım olabilecek diye düşünüyorum. Şimdi çok konuşulan bir model de olası Tuareg dört yüz elli yedi. Aprilia'nın biliyorsunuz Hindistan'da yaptırdığı bir blok ve motorlar serisi var. Bunlardan birincisi R S dört yüz elli yedi. A iki sınıfında iki silindirli yarışçı crossplane çalışan bir motor. Onun geçen sene Tuono dört yüz elli yedisini çıkarttılar. O bize henüz gelemedi. Bilmiyorum gelecek mi? Ama bir de Tuareg dört yüz elli yedi olması hiç de Mantıksız değil. Dolayısıyla bu fuarda benim tahminim, görsellerini de koyuyorum, Tuareg dört yüz elli yedi gibi bir model gelebilir. B M W'ye gelecek olursak geçen aylarda gidip Münih'te S bin R R'ın iki bin yirmi altı versiyonu olacağı söylenen yeni konsept versiyonunu görmüştük. Hatta gücünün iki yüz otuz beygirlerde olacağı falan söyleniyordu. Bilmiyorum, onunla ilgili hiçbir silüet, hiçbir fotoğraf sızması falan yok. Yani bu fuara yetişecek mi yeni S bin R R onu bilmiyorum. Belki mevcut S bin R R'la devam ederler. S bin X R'ın kasasının değişmesini bekliyorum. Neden derseniz S bin X R epeydir aynı kasayla böyle tazelene tazelene üretiliyor. Dolayısıyla o kasa değişecek ama galiba o da bu fuarda olmayacak. Şimdi fuarın yıldızı geçen senede olduğu gibi yeni F dört yüz elli G S arkadaşlar. Biliyorsunuz B M W Hindistan'da üretiyor bu modelleri. Dolayısıyla orada ürettiği bu yeni motoru Avrupa'da da satışa sunacak. Geçen sene konsept modelini gördüğümüz motor bu sene öncelikle geçen sene konsept modelini gördüğümüz bu motor bu sene on dokuz on yedi döküm jantlı versiyonuyla önce karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Yani fuarda gördüğümüz o konsept motor, ihtişamlı motor karşımızda olmayabilir. Neden derseniz sızan fotoğraflar hep bu döküm jantlı modeli gösteriyor bize. Onu da hemen arkaya koyuyorum. Bu sınıfta işler kızışıyor. Neden derseniz bence dünya genelinde böyle bir fiyatların artması durumu var. Bütün modellerde, motorlarda. Yeni nesil de çok ilgi göstermeyince o zaman onları biraz daha çekici kılmak için motosikletleri dört yüz ellilik bir yeni jenerasyonu Avrupalı üreticiler özellikle böyle bir yükseltiyorlar, kabartıyorlar. Onlara Japonlar da destek verince, hatta Çinliler de şu taraftan destek verince, mesela C F Moto'nun dört yüz elli M T'si gibi düşünür, düşünürseniz burada acayip kızışan bir işler durumu var. Konsept modelde gördüğümüz gibi vahşi bir donanım olacak mı? Yani bir R versiyonu gelecek mi acaba? Onu bilmiyoruz, henüz görmedik ama e, tahminen onu da fuarda göreceğiz. Geçen sene yine konsept olarak gördüğümüz R yirminin de seri üretim halini görebileceğimizi düşünüyorum. Bu aslında Triumph'ın iki bin beş yüz C C'lik üç kocaman silindirli roketine gönderme yapan iki silindirli iki litrelik bir motor. O Blue'nun da çıplak hali oldukça çekici görünüyor. Böyle biraz cruiser tarzında ama biraz da naked tarzında böyle karışık bir şey. Bakalım onu da ürettiklerini belki görürüz. C F Moto. C F Moto'da bir sürü model var. Geçen sene üretilen ama bize gelmeyen K T M'nin çok benzeri, böyle depoların aşağı sarktığı, tıpkı yedi doksan sekiz doksan Adventure'da olduğu gibi o tür modellerini bu sene getirmediler. Sanıyorum C F Moto'da bu sene bizde iki bin yirmi beş modeller hiç gelmediği için o motorları da göremedik. Bunları tekrar göreceğiz. Bir yandan da meşhur bir binlik üretimi lafı var ortalıkta. Bu üretildi mi onu göreceğiz. Böyle kanatlı süper spora benzeyen bir silüet gösteriyor C F Motocular. Onu da görecek miyiz? Bu ortaya çıkacak dört silindirli motor süper spor mu olacak? Bakacağız. Ducati. Ducati de tabii Ducati ev sahibi olduğu için acayip bir stand olacağını düşünüyorum. Geçen sene Desmos'u olmayan yeni V iki dokuz yüzlük blok ile sekiz dokuz model yapacaklarını söylemişlerdi. Şu ana kadar Street Fighter, Panigale, Multistrada V ikiden sonra bu senede Monster ve Desert X'in fotoğraflarını gördük. Hatta Monster'i yeni lanse ettiler. Bütün motoru bize gösterdiler. Sizler de seyretmişsinizdir. YouTube'da mevcut. Desert X'in de bu motorla bir takım casus fotoğrafları var. Yani neye benzeyeceğini üç aşağı beş yukarı biliyoruz ama bunları da yine lanse edecekler. Güçler biliyorsunuz bu blokta yüz on yüz yirmi beygir güç üretiyor. Ve bir model daha gelecek sanırım. O da Hypermotard V iki de yine bu blokla yenilenecek. Onu çok merak eden arkadaşlar var benim takipçilerimden. Onlar için de bakacağız. Panigale'nin yeni V dört R'ı. Şimdi biliyorsunuz Panigale bin C C üzeri olduğu için ve dört silindirli olduğu için World Superbike'da yarışabilmek için bir de seri üretim, limitli üretim bir V dört R üretmek zorundalar. O bin C C. Fakat tabii performansı olağanüstü, üzerinde kullanılan frenlerden tutun, e, kullanılan elektronik ekipman vesaire muhteşem. O da herhalde bir elin birkaç parmağı kadar gelip satılacaktır diye düşünüyorum. Harley Davidson'la ilgili pek bir gelişme göremedim baktığım zaman medyaya. O ne yapmış orada göreceğiz, bakacağız. Bu arada Indian var. Indian geçen seneki fuarda, e, Milano'da yoktu. Bu sene olacağı söyleniyor ve Harley'den farklı şeyler ürettikleri söyleniyor. Evet, gelelim Honda'ya. Honda biliyorsunuz bizde çok popüler. Bu sene P C X'teki yenilikleri veya Forza iki yüz ellideki yenilikleri bizden çok kimsenin umursayacağını sanmıyorum. Özellikle P C X'in o yüksek fiyatı sebebiyle, e, insanlar ne kadar P C X'e ilgi gösteriyorlar bilmiyorum. Şu anda yollarda, özellikle İstanbul'da çok fazla S H yüz yirmi beş görüyorum. Ben çok beğeniyorum. Çok beğenmiştim lansman zamanında da. Herkes P C X yerine o motor alınır mı ya falan demişti. Sonra aralarında böyle elli altmış bin liralık fiyat farkı oluşunca görüyorum ki şimdi para daha önemli geliyor herhalde tabii ki doğal olarak insanlara. Ve bence çok iyi bir motor olan S H yüz yirmi beş daha fazla satılır hale gelmiş. Bu sene İtalya'da üretilen Forza üç yüz ellide yeni renkler var. Böyle pek çok renk koymuşlar fotoğraf olarak. Bunlar bizdeki iki yüz elliliklere de gelecek mi? Göreceğiz. Ee, o renklere bakacağız. Şimdi Honda'nın bize gösterdiği iki yeni model var. Böyle fotoğrafların sızdığı, sizlerin de görmüş olduğu. Bunlardan birincisi bizde çok merak edilen ancak bu sene gelmemiş olan C B bin Hornet'ten türetilen o klasik görünümlü motor. Buna ne diyorlar? C B bin F diyorlar. Bir tane yuvarlak farı var, çok güzel yapmışlar. Ee, o tamamen L E D.
Beygiri de yüz elli beygirden yüz yirmi üç beygire düşürmüşler. Tabii bunun belli bir sebebi var. Bizim çoğu arkadaşımız şikayet ediyor. Aşağı yorumlara yazarsınız. Ya olur mu, verin bütün gazı gitsin diye. Ama asıl kafa o değil orada. dört silindirden olabildiğince fazla tork alabilmek için gücü aşağı çekiyorlar ki torku da yukarı itebilsinler. Şimdi dört silindirden aldıkları torku ta aşağıki devirlerden itibaren elde etmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla o klasik görünümüne daha uyan bir, e, güzel çekiş yakalanabiliyor motorda. Bir ikinci model ise enteresan bir model bu. C B bin G T. Şimdi Honda burada arkadaşlar sanıyorum, e, biraz Suzuki'nin kafasına bürünmüş durumda. Eski K beş motorunu nasıl Suzuki her türlü motora takıyor? Şimdi Honda'da Suzuki'nin gittiği yolda biraz ilerliyor gibi geliyor bana. Honda'nın bu yeni atağını ben sadece Suzuki'ye değil biraz da Yamaha'ya benzettim. Mesela X S R dokuz yüzü bin F, M T sıfır dokuzu bin Hornet, Tracer dokuzu ise yeni C B bin G T rakip olarak görecek sanırım. Dolayısıyla böyle ortada birbirini çok yakalamaya çalışan piyasa oluşmuş durumda. Japonlar mal satabilmek adına birbirini hep böyle yakalayıp, e, onun piyasasından pay kapan modeller çıkartmaya çalışıyorlar. Kawasaki. Fuarda yeteri kadar ilgi çekici motor var ama EICMA'da genel olarak Kawasaki her seferinde daha da ilginç motorlar getirmeyi başarıyor. Özellikle renkleri, yaptığı motor tasarımı falan çok enteresan oluyor. Bunlardan bir tanesi ve Instagram'da koyduğum paylaşımda en ilgi çekeni K L E beş yüz. Bu demin başta bahsettiğim dört yüz ellilikler var ya, ona gönderme yapan dört yüz elli bir C C'lik iki silindirli, herkesin ulaşabileceği, galiba kırk beş beygir yani A iki sınıfına hitap ediyor. Böyle bir tasarım yapmışlar ve onu getiriyorlar. Bir düz bir de S E versiyonu var. İşte düzde normal L C D ekran varken, e, ötekinde de S E'de de, e, T F T ekran var falan. O biraz daha lüks. İşte gençleri çekebilmek için bir takım, e, ucuz ve daha böyle araziye her yola gelir motorlar yaptılar. dört yüz elli C C'de tuttular onları. Böylece hem masrafları da daha az, yani ya-, daha az yakıt tüketiyorlar, daha az lastik tüketiyorlar. Kolayca herkes erişebiliyor ve bunları da yedi sekiz bin euroya satıyorlar Avrupa'da. Çok ulaşılabilir rakamlar. Ancak bu bizdeki o gizli vergiler üst üste eklendiğinde iki yüz elli sınıfı üstüne bu sınıfa, e, bu motorların da bize beş yüz altı yüz bin liralara gelebileceği, e, noktasına geliyoruz. Zaten şu anda K T M'nin bu sınıfta satılan motoru üç yüz doksan Adventure şu anda biliyorsunuz beş yüz yetmiş bin liraya falan satılıyor. Dolayısıyla rakipleri de vergiler yüzünden mecburen aynı yerlere bir yerlere geliyorlar. Göreceğiz K L nasıl bir şey olacak. K L bu arada mesajı aldık, Türkiye'ye geliyor arkadaşlar. Diğer bir Kawasaki ürünü de eskiden çok sevilen bir Street Fighter'ı vardı. Z bin biliyorsunuz, çift egzoz çıkışlı falan, çok nefis motor. Şimdi bu modelin Euro beş Plus versiyonu gelecek. Çünkü Euro beşe geçildiğinde bu model tamamen ortadan kalkmıştı. Fakat Z bin yüz olarak gelecek. Orada egzozun tıkanmasını, işte daha da sıkı olmasını falan düşününce bunu ancak hacmi arttırarak karşılayabiliyorlar. yüz otuz altı beygir güç üretiyor.
Aslında azmış gibi duruyor. Fakat yüz on üç Newton metre torkunu, ki bu tork dört silindirli motor için bayağı iyi, yedi bin altı yüz devir dakikada veriyor. Yani aşağıdan itibaren neredeyse yürüyor ve maksimum torkuna da çok hızlı ulaşıyor. Bu da esnekliğini bize gösteriyor. Gelelim K T M'ye. K T M olaylı bir firma. Ekonomik sıkıntılardan kurtulmaya çalışırken e, fuar listesine baktığınızda K T M'nin ismi yok. K T M EICMA'ya bu sene katılmıyor. Yeniliğimiz yok, giderimiz fazla. Dolayısıyla masraf etmek istemiyoruz diyorlar. Bajaj biliyorsunuz henüz tam olarak satın aldı diyemeyiz ama verdiği borç karşılığı olarak aslında K T M'yi almış gibi görünüyor. Ee, şu anda yönetimi tamamen ele almışlar ve hep Bajaj soyadlı bir beyefendi var. O açıklama yapıyor. Önümüzdeki aylarda dört bin kişinin çalıştığı şirketten önemli insan çıkartacaklarını söylüyorlar. Ee, durumlar oralarda biraz karışık yani. O yüzden fuarda da yoklar. Moto Guzzi'de yeni model var mı bilmiyorum. Ee, renk farklılıkları ve limitli üretimler olabilir ama bildiğimiz bir yenilik yok. Moto Morini var. Türkiye'ye de Korlas tarafından getiriliyor biliyorsunuz ve kullananlar çok memnun kalıyorlar altı yüz elli C C'lik motor bloğundan. Onun böyle biraz daha arazi odaklı bir silüet fotoğrafı var. Ee, yeni bir model geldiği görülüyor. Bilmiyorum Türkiye'ye gelecek mi? M V Agusta'da yeni bir M V Agusta'da yeni bir Brutale var. Bu Brutale'de kimi detaylar farklı. Gördüğüm kadarıyla yeni bir ekran var. Ekranı güzel. Ee, genel olarak baktığımızda Brutale yine Brutale tabii ki. Fakat önemli bir değişiklik. Söyledikleri kadarıyla bu modelde fiyat biraz daha uygun olacakmış. Ha, bu arada uygun dedikleri fiyat da Avrupa için on iki bin euro. Yani <laughs> öyle çok, çok da uygun bir fiyat biz beklemeyelim. Bu arada M V Agusta'nın bir Enduro versiyonu var. Enduro Veloce. Onda da sanıyorum silindir hacminde küçük bir artış olmuş. İşte koruma demirleri falan gelmiş. Aksesuarlarını tamamlamışlar. Onu görecekmişiz. Bir takım yarış modelleri de yine M V Agusta fuara geliyor. K T M'den ayrıldı biliyorsunuz. Eski sahibine Timur Serdarov'a geri döndü. Ee, bir fonu işletiyor galiba bu arkadaşımız ya da ailesinin parasını işletiyor. Dolayısıyla M V Agusta'nın sahibi şimdi Ruslar anladığımız kadarıyla. Gelelim Royal Enfield'a. Royal Enfield da Türkiye'de temsil ediliyor. Markanın iki silindirli hava soğutmalı altı yüz ellilik blokları var biliyorsunuz büyük hacimde. Biz de test etmiştik Interceptor modelini. Bu seneden itibaren yedi yüz elli C C olacakmış. Test fotoğrafları sızan ve merakla beklenen bir Himalayan yedi yüz elli var. Yani bizim dört yüz ellilik Himalayan'ın büyük versiyonu. Onların fotoğraflarını da yine koyuyorum. Bakalım bu fuarda onu göreceğiz. Beklendiği kadar iyi çıkacak mı? Onu da merakla bekliyoruz. Suzuki. Suzuki her fuarda bir sürprizle karşımıza çıkmayı çok seviyor. Geçen sene yani Eicma iki bin yirmi dörtte D R Z dört ile karşımıza çıkmışlardı. O model fiyatı sebebiyle bu sene bize gelemedi henüz. Belki gelir, bilmiyorum. Yıl içinde efsanevi G S X R bini bize tanıttılar biliyorsunuz YouTube üzerinden. Biz de onu gördük ama kanlı canlı herhalde ilk defa orada göreceğiz. Ve e, beğeneceğimizi tahmin ediyorum. Şu anda arka planda bu modelin videosunu koyuyorum.
Lansmanı yapılan iki model var. Bir tanesi G S R sekiz T, öteki de G S R sekiz T T modelleri. Bunları ilk defa canlı göreceğiz. Bir de sürpriz bir model olacağından bahsediliyor. İşte fuarın sürprizi bu olabilir Suzuki adına. Bakalım, benim tahminim bu motorun bir spor tur modeli olduğu yönünde. Ee, örtünün altından ne çıkartacaklar onu beraber göreceğiz. Evet, aşağı doğru yaklaştık. Triumph yirmi dokuz modelde yenilik yapacağını ilan etmişti. Bunların başlıcaları Bonneville serisinin pek çok farklı versiyonu biliyorsunuz. Bunlarda yeni L E D farlar var. Kimilerinde süspansiyonlar, kimilerinde frenler iyileştirilmiş. Onları canlı göreceğiz. Asıl önemli yenilik merakla beklediğimiz Trident sekiz yüz. Tiger sekiz yüz lansmanında bütün basın mensuplarıyla beraber ben de demiştim ki ya bu arkadaş bu acayip gidiyor bu alet. Bunun Trident'e uyarlanmış hali gelmez mi demiştik. Evet, çok beklemedik, geldi. Ee, bu modelle ilgili bir bölüm hazırladım biliyorsunuz. Onu da aşağı link olarak ekliyorum, seyredersiniz. E, dört yüzlük Thruxton var. O da oldukça çekici ve güzel bir model olarak gözüküyor fotoğraflarda, videolarda. Onu da canlı olarak göreceğiz. Tiger serilerinde de sanıyorum yeni renkler ve belki kimi donanımlar farklılaşabilir. Yamaha. Evet, son markamıza geldik bu bölüm için. Ee, Yamaha'da tahminen yeni renkler var. Özellikle altmışıncı yıl renklerine gönderme yapan X S R dokuz yüz G P Kenny Roberts versiyonunun kendi adıma alete bayıldım. Çünkü zaten motoru çok beğeniyorum ben. Kim arkadaşlar o görüntüyü sevmiyorlar ama ben e, işte klip-onlu olmasına, oldukça canlı M T sıfır dokuz motoru barındırmasına falan bayılıyorum açıkçası isterseniz. Dolayısıyla bu motorun görüntülerine de bayıldım diyebilirim. Ama bir sürprizden bahsediliyor. O da R yedinin yenilenmiş halini, yani biraz, biraz makyajlanmış mı desem artık, yenilenmiş mi bilmiyorum. Yeni bir kasası olabileceği söyleniyor. Onu bu fuarda mı göreceğiz, sonra mı göreceğiz? Onu salı günü size gösteriyor olacağım. Şimdi e, öncelikle sponsorlarıma teşekkür ediyorum. Başta Motomax olmak üzere hemen burada ve burada Motomax bizimle. E, çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bana inandıkları için Maxi Motor'a çok teşekkür ediyorum. Onlar adına Malossi standını gezeceğiz ve sizlere oradan da yayın yapacağız. Ve tabii destekçim Insta üç yüz altmışa da çok teşekkür ediyorum. E, kendileri her anlamda yanımda bulunuyorlar ve bu e, videoların hazırlanmasına özellikle görsel anlamda katkıda bulunuyorlar. Önümüzdeki hafta bizi hem Instagram'dan hem de YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bu tür videolar gelecek ve sizlere gelecek senenin yeni modellerini göstermeye çalışacağız. Umarım her şey yolunda gider de yeni modelleri beraberce alır, Sanço ve arkadaşlar olarak gazlarız. Görüşmek üzere diyorum. Lütfen hype'lamayı ve takip etmeyi unutmayın.